Ben doktor fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu yaz kış durmadan elleri ve ayakları yanan kişilere yönelik olacak. Neden bu yangılar var? Neden ellerinizdeki ve ayaklarınızdaki yangılar hiç bitmiyor? Ve bunu çözebilmek için neler yapmalısınız? Bu videoda detaylı bir şekilde bundan bahsedeceğim. Ben ne yapmalıyım çünkü bu yanmalardan bıktım diyorsanız. Öncelikle az önceki saydığım problemlerden herhangi bir tanesinin varlığını değerlendirebilmek için doktora başvurmalısınız. İlk yapacağınız şey, benim size tavsiyem, hiç gitmediyseniz bir dahiliye doktoruna görünerek buradaki saydığım problemlerden herhangi bir tanesinin varlığına yönelik bir kan testiyle sonuca varabilirsiniz. Hekim size bu konuda eğer demirle alakalı bir probleminiz varsa ya da B12 ile alakalı bir probleminiz var, hormonal dengesizliğiniz varsa yönlendirmeleriyle ve tedavi yöntemleriyle belki de direkt bu problemi kök